İyi bir web sitesi nasıl olmalıdır? Günümüz dijital çağında bir web sitesi bir kişinin veya işletmenin çevrimiçi varlığının temel bir parçasıdır. Ancak iyi bir web sitesi oluşturmak sadece birkaç sayfa metin ve birkaç resim eklemekle sınırlı değildir. İyi bir web sitesi ziyaretçileri etkileyen, bilgi veren ve etkileşim sağlayan bir dijital varlık olmalıdır. Peki iyi bir web sitesi nasıl olmalıdır? İyi bir web sitesi temiz ve kullanıcı dostu, hızlı yükleme süresi olan, duyarlı, iyi içerikleri olan, iyi SEO uygulamaları, etkileşimi ve iletişim sayfaları bulunan, güvenlik açısından üst düzey durumda bulunan, hızlı navigasyonlu, görsel unsurlar bulunduran, analiz ve iyileştirme özellikleri üst seviyede olan web siteleridir. İyi bir web sitesi temiz ve kullanıcı dostu bir tasarıma sahip olmalıdır. Karmaşık düzenler ve karışık renkler yerine sade ve kolay gezinebilen bir tasarım tercih edilmelidir. Kullanıcıların istedikleri bilgilere kolayca ulaşmaları gerekir. Web sitesinin yüklenme süresi kritik öneme sahiptir. İnternet kullanıcıları hızlı sonuçlar bekler. Yavaş yüklenen bir web sitesi ziyaretçileri kaybedebilirler. Web sitesi farklı cihazlarda sorunsuz bir şekilde görüntülenmelidir. Bu, ziyaretçilerin farklı bir cihazda web sitesini rahatlıkla kullanabileceği anlamına gelmektedir. İyi içerik kraldır. İyi bir web sitesi kullanıcılarına değerli bilgiler sunar. İçerik ilgi çekici, bilgilendirici ve güncel olmalıdır. Arama motoru optimizasyonu web sitesinin keşfedilmesini kolaylaştırır. İyi bir web sitesi doğru anahtar kelimeleri kullanır, meta açıklamaları ekler ve diğer SEO tekniklerini profesyonelce uygular. Ziyaretçilerle etkileşim ve iletişim kurma seçenekleri sunan bir web sitesi kullanıcı deneyimini arttırır. İletişim formları, yönetim bölümleri ve sosyal medya entegrasyonları ziyaretçilerle etkileşimi sağlar. İyi bir web sitesi ziyaretçilerin verilerini ve bilgilerini korur. SSL sertifikası kullanmak güvenlik açısından oldukça önemlidir. Web sitesi menüleri ve bağlantıları düzenli ve anlaşılır olmalıdır. Ziyaretçilerin istedikleri sayfalara kolayca erişmesi gerekmektedir. Kaliteli görseller ve videolar web sitesini daha etkileyici hale getirir. Ancak aşırı yüklenen görseller yavaş yüklenme sorunlarına yol açabilir. Web sitesinin performansını izlemek ve iyileştirmek için analitik araçlar kullanılmalıdır. Bu, ziyaretçi davranışlarını anlamaya ve web sitesinin optimize etmeye sağlamaktadır. Sonuç olarak iyi bir web sitesi bir kişinin veya işletmenin dijital kimliğinin temel parçasıdır. Her yönüyle düşünülmüş, kullanıcı dostu ve bilgi veren bir web sitesi ziyaretçileri etkilemek ve bağlılık oluşturmak için oldukça önemlidir.